Show Magazin ailesinin değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan videosu paylaşacağız. Oynadıkları dizide tanışarak gündem olan, adlarından sıkça söz ettiren oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan Emanet dizisiyle seyirciyi ekran başına kitlemeyi başarmışlardı. Büyük bir izleyici kitlesine sahip olan oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan yaptıkları her bir paylaşımla takipçilerinin ve sevenlerinin gönlünü fethetmeyi başarıyor. Değerli izleyicilerimiz, bizler de sevilen oyunculardan gelen muhteşem görüntüleri sizlere sunuyoruz. Eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek için kanalımıza abone olup değerli düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar diyoruz. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.